Merhabalar, iyi akşamlar. E, nasılsınız, iyi misiniz? E, umarım iyisinizdir. Biz de iyiyiz çok şükür. <clears throat> Aynı şekilde mücadele devam ediyoruz. Duygularımızı ve düşüncelerimizi kontrol altına almaya çalışıyoruz. Bazen zorlanıyoruz, bazen zorluyor. Çünkü tercih yaparken e, iyi ile yanlış, kötüyle e, yani yanlış da doğru düzeltiyorum. Yanlış da doğru, e, olumlu ile olumsuz, kötüyle iyi arasında tercih yapıyorsunuz. Kötüyü görüyorsunuz ve iyiyi de görüyorsunuz. Heva içeriden, yani iç boyuttan, içimizden zihnimize duygu düşünceler gönderiyor. Kötüyü böyle e, olumlu bir şekilde göstermeye çalışıyor. İyi ise olumsuz şekilde. Yani kötüyü iyi, iyiyi kötü göstermeye çalışıyor. Vicdan da kötüyü kötü, iyiyi iyi göstermeye çalışıyor. E, o arada tercih yapıyorsunuz. E, o anda karar veriyorsunuz ve doğru olanı e, inşallah tercih etmeniz gerekiyor. Yanlış tercih ederseniz zarara uğruyorsunuz. Yanlış bir şey yapmış oluyorsunuz. Yani yanlış nedir? Yani her şey olabilir. E, sıcak kaynar su içmek olabilir. E, aşırı sürat yapıp birini öldürmek olabilir. E, alkol alıp e, direksiyona çıkmak olabilir. Alkol içmek olabilir. Sigara içmek olabilir. Gıybet etmek olabilir. İftira atmak olabilir. Suç işlemek olabilir. Kendinize, etrafınızdaki insanlara e, zarar vermek olabilir. Gibi gibi doğru şeyleri zaten biliyoruz. Yani iyi konuşmak, güzel konuşmak, olumlu, faydalı konuşmak e, kendimizin faydamıza, ruh ve beden sağlığımıza, psikolojimize, ruhumuza, ahlakımıza faydalı şeyler ve insanlığa faydalı şeyler yapıyorsak onlar da iyilerdir. Tercih önemlidir. Çünkü bir nükleer bomba bile bir tuşa basılarak yapılıyor değil mi? O bir tercihtir yani. Basmak da bir tercihtir, basmamak da bir tercihtir. Parmağınızı alıyorsunuz, basıyorsunuz ve nükleer bomba fırlatılıyor ve yok ediyor yani. O da bir tercihtir mesela yani. Heva yıkıma uğratır diyor Kur'an. Öyledir yani. Hevayı hafife almamak gerekiyor. Çünkü o insana o tuşu bastıran hevadır.